Evet sevgili izleyenler, sektörel gezintimize İstanbul Fatih bölgesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de sizlere uzun yıllardır sektörde hizmet veren Kuzey Büfe'den sesleniyoruz. Hemen yanımda işletme sahibi Köksal Bey bulunmakta. Merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, uzun yıllardır sektörde faaliyet gösteriyorsunuz. Aslında gıda denildiği zaman hemen hemen her türlü alanda çalışmışız ve tecrübe edilmişiz diyebiliriz sevgili izleyenlere. Dilerseniz öncelikle sizleri çok kısa tanıyalım. Hemen ardından da marka adına ne gibi hizmetler veriyoruz kısmını detaylandırarak paylaşmanızı isteyeceğim.
Teşekkür ederim. Öncelikle bu fırsatı bize vermiş olduğunuz için gıda sektörünün hem e, sıkıntılarını hem de ne gibi e, hizmet verdiğimizi kısaca size anlatma gereği anlatayım. E, ben bin dokuz yüz yetmiş dokuz Rize doğumluyum. E, bu işe e, çok genç yaşlarda başladım. E, büyüklerimizin e, bu işi yapmasından ötürü ve ben de onlardan gördüğüm ve hizmet işini çok sevdiğimden dolayı, hizmet etmeyi çok sevdiğimiz için bu işe girme kararı aldım. E, bu sektörde yirmi yıldır bu işin içerisindeyim. E, son zamanlarda çok zorlanıyoruz bu işi yapmakta. Genel olarak sektörün eleman sıkıntısından dolayı bu işi yapmakta artık son noktaya geldik diyebilirim. Sabahın erken saatlerinde başlıyoruz bu işe. Sabah altıda başlıyoruz. yirmi dört saat hizmet veriyoruz. Fast food ürünlerinden kahvaltı çeşidine kadar, salatasından tutun ızgarasına kadar birçok ürün çıkartıyoruz. yirmi altı personelle çalışıyoruz. Mevki olarak da Fatih'in merkezindeyiz. Vatan Caddesi ile Akdeniz Caddesi'nin bitiştiği bir noktadayız. Fatih'te genel olarak bir markayız aslında. Yani bizi Fatih'te bilmeyen, hemen hemen bizim mekanımıza uğramayan, lezzetimizi tatmayan insan çok azdır. Ama yine de yine de birçok yani ürün kalitemizi sunduğumuz şöyle kategori olarak genç, orta, yaşlı diye hitap edersek, bölersek daha çok gençlere hitap ediyoruz. İşte burada olan memur memurlara, işte öğrencilere, çalışanlara, hafta sonları biraz daha işlerimizde rahatlama oluyor yani böyle çalışan kesim olduğu için burada. Evet, pandemiyle beraber e, işimiz daha zorlaştı. Paket servisine yoğunlaştı. İnsanlar artık evlerinden çıkmadan e, hizmet almak istiyorlar.
Bununla beraber bizim de artık personel sayımızı arttırmak zorunda kaldık. Personel bulmakta zorlandık. İşte ne bileyim gerek e, motokuryeler olsun, gerek yaya kuryeler olsun. Artık eskisi gibi eleman bulmakta zorlanıyoruz. Sektörün büyük bir sıkıntısı haline geldi. Bunun için ne yapabiliriz, ne edebiliriz? İşte bu her hafta sonları bunların istişarelerini yapıyoruz. E, Müşteriye nasıl hizmet verebiliriz veya müşteriyi nasıl iş yerimize getirebiliriz? Bunun detaylarını çalışıyoruz veya size sektörde çalışan başka arkadaşlara da hasbihal ediyoruz bu konuları. Yani müşterimize kesintisiz hizmet vermeye çalışıyoruz. İnşallah bunda da başarılı oluyoruz. Günde yedi yüz sekiz yüz kişiyle haşır neşir oluyoruz. Gayet de olumlu şeyler alıyoruz, tepkiler alıyoruz. Ben de işimi çok severek yapıyorum bu işi. Birçok sektörde bulundum ama hizmet sektörünü çok beğenerek, severek yaptığım bir sektör. Çok keyif alıyorum bu sektörden. Fatih'in hemen hemen diyebilirim gitmediğimiz yerimiz yok. Her bölgeye hemen hemen Fatih'in her tarafına sipariş götürüyoruz. Lokasyon olarak da yani tam göbekte bir yerdeyiz. Yani Fatih'in ortasında, merkezinde bir yerdeyiz. Her yere çok yakın mesafedeyiz. Yalnız şöyle sabahın erken saatlerine başlıyoruz. Gecenin geç saatlerine devam ediyoruz. Yani sabah kahvaltıyla başlıyor işte ama eskiye nazaran şöyle diyeyim, yani yemek kültürü de aslında değişti. Eskiden işte insanlar çorba, işte tost falan yiyorlardı. Şimdi artık sabahın erken saatinde adam kumru istiyor, fast food istiyor. Yani ne bileyim yani aslında müşterimize, müşteri de değişti. Yani daha çok Fatih'te Orta Doğu'nun insanları artık yavaş yavaş burada yerleşti.
Yabancı misafirlerimiz de
Müşteri, yabancı misafirlerimiz daha ağırlıklı oldu. Tabii ki onların da yani bizim kahvaltı kültürümüzü bilmediği için, yemek kültürümüzü bilmediği için onlar da yavaş yavaş onlar da bize adapte etmeye çalışıyoruz aslında. Ama onlar da tabii yine kendi şeylerinde ağırlık kazanıyor. Yavaş yavaş bu sektörde severek hizmet vermeye devam edeceğiz inşallah. Daha uzun yıllar buradayız inşallah.
İnşallah diyelim. Genel olarak toparlamanızı istiyorum. Buradan sevgili izleyenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
Fatih'te, Fatih'le hizmet etmekten çok gurur duyuyoruz. Yani çok mutlu oluyorum. Günde sekiz yüz dokuz yüz kişiye hizmet veriyoruz. Kayıtlı müşterimiz var. yedi bin müşterimiz var kayıtlı olarak. Ee, uzun zamandır da biz burada yani yüz olarak da bir markayız, isim olarak da bir markayız. Ee, yani bizi burada ne bileyim gelen arkadaşlarımız, gelen misafirlerimiz olsun e, gayet memnunlar, olumlu tepkiler veriyorlar. E, bazı istişarelerde de yeni ürünler, yeni e, şeyler üretmeye çalışıyoruz. E, diyebilirim ki yani bu işte de yani müşterilerimizin e, aldığımız tepkilere göre başarılı olduğumuza inanıyoruz.
Bize vermiş olduğunuz bu fırsattan ötürü size de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ee, Allah razı olsun. Sağ olun, var olun diyorum.
Ben de son olarak şunu söylemek istiyorum. Evet, Fatih bölgesinde uzun yıllardır hizmet veriyoruz ve e, lezzetimizi bilen kişiler var. Çoğunluğuna hitap etmişiz bu süre zarfında ama en azından lezzetimizi tanımayan, bilmeyen kişiler varsa da Fatih'in dışında diğer ilçelerden de onları da buraya davet etmiş olalım.
Hı hı. Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum sizlere.
İnşallah ben çok teşekkür ediyorum.
E, size ve ekibinize başarılar diliyorum Köksal Bey.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.